Subhanallahi ve bihamdihi zikrinin faziletleri. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim sabah ve akşam yüz defa Subhanallahi ve bihamdihi derse, günahları denizlerin köpüğü kadar bile olsa affedilir. Bu zikir samimi bir şekilde yapıldığında insanın günahlarının bağışlanmasına vesile olur. Cennette bir ağaç dikilir. Başka bir hadis-i şerifte şöyle buyurulmuştur. Kim Subhanallahi ve bihamdihi derse, cennette onun için bir hurma ağacı dikilir. Bu zikir ahirette bizim için ebedi nimetlerin kazanılmasına yardımcı olur. Sevapları çok ağırdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu zikri şu şekilde tavsiye etmiştir. İki kelime vardır ki Rahman'a sevgili, dile hafif ama mizanda çok ağırdır. Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim. Bu zikir hesap gününde mizanda çok ağır gelir ve büyük sevap kazandırır. Allah'ın rahmetini çeker. Zikir, Allah'ın rahmetini ve bereketini üzerimize çeker. Allah'ı anmak, ona yaklaşmanın en kolay yollarından biridir. Bu zikir, kulun Allah'a olan sevgisini arttırır ve ruhunu huzura kavuşturur. Dil ve kalp için kolaydır. Bu zikri söylemek oldukça kolaydır ve zaman almaz. Gün içerisinde boş vakitlerde yürürken, otururken veya bir işle meşgulken bile rahatlıkla yapabiliriz. Aynı zamanda kalbi Allah'a bağlar ve zihni arındırır. Bu zikir nasıl çekilir? bir. Sabah ve akşam günün başlangıcında ve sonunda yüzer defa tekrarlanabilir. iki. Namazlardan sonra. Farz namazların ardından birkaç kez söylemek zikir alışkanlığı kazandırır. üç. Her boş vakit. Gün içinde herhangi bir zamanda yürürken, beklerken ya da evde otururken tekrarlanabilir.
Subhanallahi ve bihamdihi zikri kısa ama anlamı derin bir zikirdir. Allahu Teala'yı yüceltmek, ona şükretmek ve günahlardan arınmak için bu zikri hayatımıza dahil edebiliriz. Düzenli olarak bu zikri yapmak hem dünyada hem de ahirette kazançlı çıkmamıza vesile olur. Zikir, İslam'da ibadetin en kolay ve en etkili yollarından biridir. Subhanallahi ve bihamdihi zikri ise bu yolların en güzellerinden biridir. Hem anlamı hem de etkisiyle gönüllere ferahlık veren bu zikir, Allah'a yakınlaşmanın en güzel yollarından birini temsil eder. Subhanallahi ve bihamdihi ne demektir? Bu kısa zikir iki önemli kısımdan oluşur. bir. Subhanallah. Allahu Teala her türlü noksanlıktan uzaktır. Bu ifade Allah'ın eşsiz ve mükemmel olduğunu dile getirir. Onun hiçbir eksikliği, hiçbir kusuru yoktur. Bu sözü söylemekle biz onun ululuğunu ve yüceliğini kabul ederiz. iki. Ve bihamdihi. Ona hamd ederim. Bu bölümde ise Allah'a olan şükrümüzü dile getiririz. Onun verdiği sayısız nimetlere karşı minnettarlığımızı ifade ederiz. Bu söz, O'nun her şeyin üzerinde olduğunu ve O'na sonsuz teşekkür borçlu olduğumuzu hatırlatır. Günahları affettirir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu zikrin günahların affına vesile olduğunu şu şekilde ifade etmiştir. Kim sabah ve akşam yüz defa Subhanallahi ve bihamdihi derse, günahları denizlerin köpüğü kadar olsa bile bağışlanır. Düşünün, hepimiz hata yapabiliriz, günah işleyebiliriz ancak bu zikri içtenlikle tekrarladığımızda Allah'ın rahmetiyle günahlarımız affedilir. Allah'ın rahmet kapıları onu zikreden kullarına her zaman açıktır. Cennette ağaç dikilir. Bir başka hadis-i şerifte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim Subhanallahi ve bihamdihi derse, cennette onun için bir hurma ağacı dikilir. Her söylediğimiz kelime ahirette bizim için bir sermaye olur. Bu zikri ne kadar çok söylersek, cennette bizim için o kadar çok nimet hazırlanır.
Kalbi huzura kavuşturur. Allah'ı anmak insanın kalbini ferahlatır. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah buyuruyor ki, onlar ki Allah'ı anmakla kalpleri huzur bulur. Bu zikir zihnimizdeki karmaşayı dağıtır. Ruhumuzu dinginleştirir. Her söylediğimizde içimizde derin bir huzur hissederiz. Sevap mizanını ağırlaştırır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu zikri şu şekilde över. İki kelime vardır ki Rahman Teala'ya sevgili, dile hafif ama mizanda çok ağırdır. Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim. Bu zikir amel defterimizi güzelleştirir ve ahirette mizanda sevaplarımızı ağırlaştırır. Allah'ın rahmetini ve bereketini çeker. Zikir, Allah'ın kuluna rahmet ve bereket indirmesini sağlar. Subhanallahi ve bihamdihi zikrini dilimizden düşürmediğimizde, onun rahmetini üzerimizde hissederiz. Bu zikir bize hem dünyada hem de ahirette güzellikler kazandırır. Bu zikri hayatımıza dahil etmek oldukça kolaydır. İşte bunu yapmanın birkaç pratik yolu. Sabah ve akşam zamanlarında. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem tavsiyesine uyarak sabah ve akşam yüz defa bu zikri tekrar edebiliriz. Bu, günün başlangıcında ve sonunda kalbimizi Allah'a bağlamak için harika bir fırsattır. Namazlardan sonra, farz namazlardan sonra birkaç dakika ayırarak bu zikri tekrar edebiliriz. Bu namaz sonrası huzuru artırır ve Allah'a olan bağlılığımızı pekiştirir.